Ha. Şişt, delikanlı. Bak hele.
Efendim abi.
Sen Hafize teyzenin evini biliyor musun?
Çatlak abi mi?
<laughs> Aferin lan he. Şimdi bak sen bu lokumları alıyorsun, ona götürüyorsun. Anlaştık mı delikanlı?
Anlaştık abi.
Ha, şimdi bak diyorsun ki beyaz eşyacı Ekrem Meral ablama gönderdi bunu diyorsun. O ne lan? Ha! <laughs> Vay uyanık vay. Bak parayı veriyorum ama böyle duygu da katacaksın söylerken, tamam mı?
Anlaştık abi. Ben de.
Aferin lan köfte. Ben bekliyorum ha seni burada.
Yes.
Yes mi? Yes ne lan?
Hafize teyze! Hafize teyze! Beyaz eşyacı Ekrem abi yolladı. Meral abla içinmiş.
Ay, benim hayırlı damadım. Evlenince kim bilir eve neler gelecek neler. Yürü git. Velet, bir de para mı bekliyorsun? Yürü. Kalk kız kalk. Ne yatıyorsun öyle malak gibi? Bak sana ne getirdim. Ekrem sana lokum yollamış. Aferin sana kız. Kaşla göz arasında lokum sevdiğini söylemişsin.
Ya istemiyorum ya. Geri yolla onları.
Yersin yersin.
İyi, paraya da kıyıp gitmiş. En güzel yerden almış. Ne ya? Seni kaçıracağım stop. Gideceğimiz yer hazır stop. Seni bekliyorum. Stop. Zübeyir'in stop. Zübeyir. Hmm.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.